Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz.
Rusya Devlet Başkanı Putin'den nükleer savaş tehdidi açıklaması. yirmi dört Şubat'ta başlayan Rusya'nın Ukrayna'yı işgal girişimi beklentinin tersine Ukrayna'ya Batı'nın büyük silah desteğiyle uzadı ve nükleer tehditler gündeme geldi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, nükleer savaş tehdidinin büyüdüğünü belirterek, Rusya ilk kullanmayacak, ilk kullanmayacaksa ikinci de olmayacak. Çünkü nükleer silahın topraklarımıza yönelik kullanılması imkanları çok sınırlıdır dedi. Putin, Sivil Toplum ve İnsan Haklarını Geliştirme Konseyi toplantısında yaptığı konuşmada, Donbas'ta yaşananların insan haklarının sekiz yıl boyunca ihlal edildiğini, uluslararası kuruluşların bunu görmezden geldiğini ifade etti. Ukrayna'yı başlattıkları özel askeri operasyon sonrasında Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi, Avrupa Konseyi ve diğer insan hakları organizasyonlarının uyandığını belirten Putin, bütün bunlar bu yapıların tüzüklerindeki görevlerini yerine getirmeyeceğini gösterdi. Bariz önyargıları nedeniyle Rusya bu örgütlerdeki üyeliğine son vermek zorunda kaldı dedi. Dünyadaki insan hakları konusunda mevcut yaklaşımların iyi olmaktan uzak, farklı hedeflere ulaşmakta kullanıldığı için kapsamlı bir analiz gerektirdiğini kaydeden Putin, özellikle insan hakları doktrininin devletlerin egemenliğini yok etmek, Batı'nın siyasi, mali, ekonomik ve ideolojik egemenliğini haklı çıkartmak için kullanıldığını görüyoruz ifadelerini kullandı. Batılı insan hakları organizasyonlarının Rusya'yı hiçbir şekilde var olma hakkı olmayan ikinci sınıf bir ülke olarak gördüklerini ifade eden Putin, ulusal çıkarları için çeşitli yol ve araçlarla mücadele vereceklerini dile getirdi. Putin, her şeyden önce elbette barışçıl yollara ağırlık vereceğiz ama geriye hiçbir şey kalmazsa elimizdeki tüm imkanlarla kendimizi savunacağız diye konuştu. Ayrıca Putin, ek seferberlik önlemleri hakkında konuşmanın anlamsız olduğunu da vurgulayarak, bugün böyle bir şeye devletin ve Savunma Bakanlığı'nın ihtiyacı olmadığını kaydetti.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.